Geleceğimize ışık olacak değerli gençlerimiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yıl sonuna kadar meslek eğitim merkezleri aracılığıyla bir milyon genç istihdam hedefi doğrultusunda çalışma başlatan ilk belediye olmanın gururuyla sizlere yol gösterebilmek için yola çıktık.
Öyle bir sistem düşleyin, işte işe gireceksiniz, paranızı kazanacaksınız, mesleğinizi öğreneceksiniz, teorik eğitim alacaksınız. Günün sonunda iş yerinde çalışmaya devam edeceksiniz, diplomanızı elde etmiş olacaksınız ve Türkiye'nin üretimine katkı sunmuş olacaksınız ve Türkiye'nin güçlenmesini sağlayacaksınız.
Öğrenci fabrika arasındaki iletişim hem öğrenciler çalışma hayatına atılmadan önce buradaki eğitim süreçlerini yaklaşık beş dönem burada fiili olarak çalışarak bir öngörmüş oluyorlar. Onlar için hem eğitim süreci hem de ön izleme süreci olmuş oluyor.
Yaşamınızda emin adımlarla ilerleyebilmeniz için okullarımızdaki eğitimlerin yanında uygulamalı eğitim almanızı ve istihdamınızı sağlamak için her birinizin yanında olacağız.
Staj Seni Çağırıyor adlı projemizle beraber firmamıza geldik. Bütün prosesleri yerinde inceledik. Staj kaygım kalmadı artık.
Bu gezi benim bakış açımı değiştirdi, sektörü tanımamı sağladı. Bize bir bakış açısı kazandırdı. Bu bakış açısıyla kendime emin kararlar verebilirim. Belediye Başkanımız Mustafa Işık'a çok teşekkür ederiz.
Değerli gençler, daha iyi bir geleceğe sahip olmanız için siz ve iş dünyasının arasında köprü oluyoruz.
Meslek Eğitim Merkezi programlarımıza ve Gürsu Belediyesi'nin Staj Seni Çağırıyor projesine bütün Milli Eğitim camiasının destek vermesini ve bütün halkımızın üreten okullarımıza ve üreten sanayimize yönlendirilmesi konusunda desteğinizi bekliyoruz.
Sevgili gençler, hepinize sağlıklı, mutlu, başarılarla dolu ömürler diliyorum. Yolunuz açık olsun.